Ünlü şarkıcı Demet Akalın, Instagram hesabından paylaştığı videoda, Dilara Başaran için dikkat çeken bir yorumda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. T V sekizin iddialı yarışma programı MasterChef Türkiye, magazin gündeminin de ilgiyle takip ettiği yapımlar arasında yer alıyor. Ünlü şarkıcı Demet Akalın, MasterChef yarışmacısı Dilara Başaran hakkında yaptığı yorumla sosyal medyayı salladı. Açıklamalarıyla gündem olan ünlü şarkıcı Demet Akalın, bu defa MasterChef yarışmacısı Dilara Başaran hakkındaki sözleriyle konuşuldu. MasterChef'i izlediği anları paylaşan Demet Akalın, yarışmadaki agresif tavırlarıyla dikkat çeken Dilara Başaran hakkında, "Dilara her şeyi mahvettin. Ay bu kız ne zaman gidecek ya? Git Dilara git," ifadelerini kullandı. Akalın, paylaşımına, suçunu da kabul etmez hayatta, notunu düştü.